Merhaba gençler, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Kazanım kavrama testi on yedi ile karşınızdayız. Bir çokgenin iç açı ölçüleri yüz otuz iki, yüz otuz sekiz ve yüz elli üç. Diğer ölçüler doksan dokuz olduğuna göre kenar sayısı kaçtır demiş. Şimdi buradaki dış açı ölçüsü yirmi yedi derece. Buradaki dış açı ölçüsü kırk sekiz. Buradaki de kırk iki. Toplarsam doksan, yirmi yedi daha yüz on yedi. Geriye kalan miktar üç yüz altmıştan çıkınca iki yüz kırk üç. Peki neden dış açı ölçü? Bütün çokgenlerin dış açı ölçüsü üç yüz altmıştır. doksan dokuz ise iç açısı dışa seksen bir kalır. iki yüz kırk üçü seksen bire bölersem üç. üç açı da buradan altı. Kenar sayım altı dedik. Geldim diğer soruma. Bir dış bükey çokgenin iç açılarının yarısının her birinin ölçüsü A. Diğer yarısı da, yani iç açı ölçülerinden bir tanesi A ise bir tanesi iki yüz kırk eksi A'ymış. Herhangi iki tanesinin toplamı iki yüz kırk. O zaman tanesi yüz yirmi. E dışları altmış kalıyor o zaman. üç yüz altmışı altmışa bölersem altı kenar kalır dedik. Geldim diğer soruma. D F C kaçtır demiş. D F C kaç derecedir derse bakalım. Şurası yüz yirmi, şurada yüz otuzdan iki yüz elli. Şurada doksandan üç yüz kırk geldi. Tamamı beş yüz kırktı, geriye iki yüz kaldı. E iki yüz ise şu ikisiyle şu ikisi iki yüz ise birer tanesine yüz düşer. Şuraya da seksen kalır. E şıkkı dedik. Geldim diğer soruma. Dış açı ölçüleri iki, üç, dört, beş, altı ile orantılı. Beşgenin iç açı ölçüsü iki K, üç K, dört K, beş K, altı K'ymış. Toplarsam yirmi K eder. üç yüz altmış eşitmiş. K on sekiz gelir. Büyük beşgenin en büyük iç açı ölçüsü ile en küçük iç açı ölçüsü. En küçük dış açısı otuz altı. En büyüğü yüz sekiz derece. E, en büyük iç açısı o zaman yüz kırk dört. En küçüğü yetmiş iki derece. Kaç fazladır derse yetmiş iki deriz. Geçelim diğer sorumuza. Bir iç açı ölçüsü ile bir dış açı ölçüsünün üç katından yirmi fazla. Dış açı ölçüsü A ise iç açı üç A artı yirmiymiş. Yani toplam dört A artı yirmi yüz seksen eşit. İçle dışın toplamı dört A buradan yüz altmış. A da kırk gelir. A kırk ise iç açıya yüz kırk kalıyor. Kaç tane var? kırk ise üç yüz altmış kırka bölünce dokuz kere gelir. dokuz çarpı yüz kırk da bin iki yüz altmış gelir dedik. Geldik diğer sorumuza. Şöyle bir paralel çekersem şu şuna paralel olur. Buna paralel olması için şura yüz otuz beş ise şurada yüz otuz beştir. E bura yüz otuz beş ise şurasına kırk beş kalır. E şura doksan, yüz seksen olması için şuraya da kırk beş kaldı. E bura kırk beş ise şurası alfa ise şurası da tamamı alfa artı kırk beşti. yüz otuz beş eksi alfa gelir. Bu iki açının toplamı da yüz otuz beş eder dedik. Geçelim diğer testimize.
İç açılarını toplarsak şu iki açıya kalanı buluruz. Ve oradan da A G B'yi buluruz gibi. E, buradan demiş ki C B G F G B oranı demiş. Şurası iki A ise şurası üç A'ymış. Şura üç A, şurası iki A. Toplam beş A gelir. Bu beş A dediğim artı beş A artı şunların toplamı. Şurası iki yüz altmış, şurası yüz elli, şurada yetmiş. Toplarsam dört yüz seksen eşittir. Altıgen yedi yüz yirmi ise beş A iki yüz kırk, A da kırk sekiz geldi dedik. A kırk sekiz ise A G B açısı kırk sekiz ise şurası doksan altı gelir. Şurası da yüz kırk dört gelir. otuz altı buraya kalır. Buraya da ne kalır? elli dört doksana tamamlamak için A şıkkı diyeceğiz. A G B açısı için derse tekrar kontrol edelim. Burayı topladık. iki yüz altmış. Şuraya yüz elli, dört yüz on, yetmiş daha dört yüz seksen. Tamamı yedi yüz yirmi olunca beş A'ya iki yüz kırk, buraya da kırk sekiz kalıyor A'ya. F B G B dediği doksan altı. C G B dediği yüz kırk dört. Buraya yüz kırk dört ise çıkarınca buraya otuz altı kaldı. E bura otuz altı olduğu için buraya da ne kaldı dedik? kırk sekiz çarpı üç yüz kırk dörtten buraya da elli dört kaldı dedik. Geldik diğer sorumuza. A F G M doğrusal falan demiş. Şurası beşgen. Beşgen üç yüz altmışı beşe bölünce yetmiş iki, yüz sekiz kalır içeriye. Altıgen üç yüz altmışı altıya bölünce altmış, içeriye yüz yirmi kalır. İkisini toplarsam iki yüz yirmi sekiz, üç yüz altmıştan çıkınca yüz otuz iki kaldı. Şurası yüz otuz ikiymiş. Şu iki açının toplamıyla beraber yüz seksen olacak. O zaman bu iki açıya kırk sekiz, açı başına da yirmi dört kalıyor. Şurası yirmi dört, şurası yirmi dört. Bizden ne istiyor? M F G'yi. E bura yirmi dört, şuradan yüz yirmi, yüz kırk dört, şuraya da otuz altı kaldı. C şıkkı dedik. Geldim diğer soruma. Burası yüz on beş ise şuraya altmış beş kalır yüz seksen için. altmış beş, şurası da A olsun. altmış beş, elli beş A, yani yüz yirmi artı A, üç dış bir içi verdi. E burada tamam yüz seksen olduğu için yüz seksen eksi A. Aynı iç çokgenin iç açıları. Birinde yüz seksen eksi A, birinde yüz yirmi artı A gelmiş. Yani yüz seksen eksi A eşittir yüz yirmi artı A. Buradan iki A eşittir altmış, A eşittir otuz. A yerine otuz yazarsam yüz elli gelir. Dış açıya otuz kalır. üç yüz altmış otuza bölünce on iki gen gelir dedik. Geldim diğer soruma.
Şimdi burası beşgen. Beşgenin üç yüz altmışı beşe bölersem yetmiş iki derece gelir. Bir tane dış açısı. İç açıya da o zaman yüz sekiz kalır. yüz sekiz ise şura tam ortadan böldüğü için elli dört, elli dört bölüşürler. Şurası doksan tamamı. E şura yüz sekiz ise tamam yüz seksen olsun diye şu ikisine yetmiş iki kaldı. iki tane yetmiş iki ise tane başı otuz altı. Şura otuz altı ise tamamı doksan olacaktı. Şuraya ne kaldı? elli dört. F K D elli dörtmüş dedik. Geldik diğer sorumuza. C D E B K D'nin iki katı demiş. Yani şurası alfa ise şurası iki A'ymış. Şuraya da yüz seksen eksi iki A kaldı. Şurada yüz seksen eksi iki A. E, üç dış bir içi verecekti. Buraya o zaman üç yüz altmış eksi üç A kaldı. Aynı yer iki A'ya eşitmiş. O zaman beş A eşittir üç yüz altmıştan A eşittir yetmiş iki geldi dedik. E buraya yetmiş iki ise şu iki A dediğim yüz kırk dört. İç açısı yüz kırk ise yüz kırk dört ise dış açı otuz altı kalır. Dış açı ölçülerinin toplamı üç yüz altmış olduğu için otuz altıya bölersem on gen gelir dedik. Geldim sıradaki soruma. Şura doksan. Şurada yüz sekiz. Toplayınca yüz doksan sekiz. üç yüz altmıştan çıkınca yüz altmış iki kaldı. İç açı yüz altmış iki ise dış açı on sekiz kalır. üç yüz altmışı on sekize bölersem yirmi gen gelir. Her zaman dış açı ölçüsünü üç yüz altmışa böleceğim. üç yüz altmışı dış açı ölçüsüne böleceğim. Kaç gen olduğunu bulacağım. yirmi gen. E bir kare bir beşgense iki, bir bir gidiyorsa yirminin on tanesi beşgen, on tanesi de karedir dedik. Bu soru çözüm buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.